Ya şu orman işine bir Tayyip Hocam çözüm bulsa ya, böyle ormanın altından geçen falan bir sistemler var diğer ülkelerde.
Evet.
Değil mi? Tüneller falan yapılıyor. O yeşilliği bozmuyorlar.
Evet, viyadük yapıyorlar.
Evet hocam.
Ha bir şey ya, ya Tayyip Hocam bir şey yapsın. Yazık o ormana. Çok şeker o ormanlar ya. Onun bir yolu vardır.
Evet hocam.
Değil mi? Yani bir çözüm vardır Avrupalılara falan danışıp.
Evet hocam. Tarım alanlarını da bozmuyorlar Avrupalılar.
Tarım alanı bozmuyor.
Evet.
İşte Avrupalıların yaptığı yöntemle yapmak lazım.
Evet.
Çünkü bayağı gürbüz ağaçlar yani. Bayağı şekerler.
Çok şekerli.
Onlar mutlu da orada. Şimdi orada onların kesilmesini gören diğer arkadaşlar çok rahatsız oluyordur. Değil mi? Bayağı bir vah vah diye bağırıyorlardır Allah alem. <laughs> Ailece onlar çok mutlular. Onlar mutluluğunu bozmamak lazım.
İnşallah.
Yer altından iyi olur yani. Yahut yer üstünden falan değil mi?
Evet.
Köprü yapılabilir ya bir, bir şekilde.
Evet.
Ormanları kurtarmak lazım. Ne olur mesela? Yani köprü de olur ya.
Çok iyi olur
Değil
Tabii evet,
hocam.
mi?
çok iyi olur.
Evet.
Upuzun köprü yani. Altında ağaçlar dursun. Daha iyi millet ormanı seyrederek gider yani.
Tabii.
Orman insanın hakikaten rahatsız oluyor. Ben mesela bahçede çıkarken baktım dikenler çıkmış böyle yeni yeni. Otların arasında.
İnşallah.
Onlar da çok şeker.
Evet.
Pırıl pırıl böyle gıcır gıcır. Vernikli gibi. Köfteler aralardan öyle. Sanki dikenini takacakmışız gibi böyle. <laughs> Kendince öyle koruyor herhalde kendini. Sevimli canıyla.
Maşallah.
Böyle sümbüller falan oluşmuş baktım. Hayret ya, ne kadar acayip şeyler oluyor ya.
Evet hocam.
Maşallah.
Yabani bitkileri ben çok seviyorum.
Evet hocam, onlar çok güzel oluyor.
Onlar çok mütevazı.
Evet.
Her yerde çıkıyorlar. Hiç fark etmiyor. Ne sulama ihtiyacı, ne gübre, ne şu.
Maşallah.
Değil mi böyle? Bu özel ekilen çiçekler çok nazlı oluyorlar.
Evet.
Değil mi böyle? Aman işte suyuna dikkat edeceksin, gübresine dikkat. Öbür gariplerim hiçbir şey istediği yok ya. Hiç ama hiçbir şey istemiyor. Taş aralarında, asfaltın kenarında, hiç hala duvarlarda.
Asfaltta.
Bayağı da güzel yaşıyorlar yani. Çok güzel çıkıyorlar yani maşallah.
Evet maşallah.
Onların neşesi adamın çok hoşuna gidiyor insanın ya. Bayağı güzel. Şu karıncaların keyfi,
Maşallah.
Evet.
böceklerin keyfi, harıl hurul falan. Nerelere koşturuyoruz böyle. Devlet memuru gibi ya böyle. <laughs> Harıl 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 harıl. Bu gayret yani. Bu kadar gayret. <laughs> Cenab-ı Allah onlara ilham ediyor maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Hocam. E, ağaç kesilmeden yapılan bir yol resmi yurt dışında.
Ha bak şu mesela Tayyip Hocam şöyle bir olaya girsin ya. Bu ağaç kesme işi dursun. Çünkü çok şahane ormanlar var. Şimdi bunları kestim insanın ciğerine oturuyor. Yani. Çok rahatsız oluyor insan ya.
Yani tamam bir güzellik yapıyorsun ama meydana gelen tahribat ve acı da çok şiddetli. Hayır bir tane, iki tane, on tane ağaç değil kardeş. Yüz binlerce ağaç kesiliyor yani.
Evet.
E çok ızdırap verici bu ya. Ne gerek? Yemyeşil dursun ya.
Tabii.
Hayır otlara bile yazık ya.
Evet tabii hocam.
Değil mi o garibim otlara yani? Dikenlere bile yazık yani. Dursunlar ya. Mutlu yaşıyorlar.
Evet.
Değil mi? Üstten köprüden geçelim. Onlar orada eğlensin. Biz yukarıda eğlenelim. Yani inşallah.
İnşallah.
Ağızlarının tadını bozmaya ne gerek var ya? Ciyak ciyak bağırıyordur onlar kesilirken Allah alem. Değil mi?
Gerçekten.
Geliyorlar geliyorlar diye. <laughs> Yazık ağzı yok, dili yok ya. Bir şey bir yere de gidemiyor yani şimdi hani. Aslında o dalıyla yumruk falan da atar onlar. Tabii tabii eğer, eğer kolum <laughs> hareket edecek olsa onlar kendini acayip savunur.
Gerçekten.
Hiç istemez öyle bir şey.
Tabii.
Tayyip Hocam köprü işine girsin köprü. Üstten.
Evet.
Ağaç ellemeyelim. Hakikaten insan rahatsız oluyor. Çok acı veriyor insana. Rahatsızlığın had safhası yani. Bir de orada böcekler, möcekler, hayvanlar, mayvanlar oluyor mesela. Onlar da mesela karıncalar, macı, onlar da çok ıstırap çekiyor hayvanlar. Keyif, zevk içinde yaşıyorlar ya. Onlar hani <laughs> alemine dokunmak değil mi? Yersiz.
Tabii hocam. Evet.
İnşallah. Tayyip Hocam öyle bir güzellik yapar bence.
Evet.
İnşallah hocam.
O doğrama işini hemen durdursunlar.
İnşallah.
Evet.
Köprü. Daima tepeden.
İnşallah hocam.
Veyahut bazı yerlere tünel olur.
Evet.
Değil mi? Ama köprü iyi, sağlammış.
İnşallah.